Ah, kızlarım çalışmakta. Zahmet oldu size de kızlar.
Ay olur mu öyle şey? Ne demek Hamiyet anne abla.
Sağ olun. Feyyza sen benden yukarı gel.
Kolay gelsin.
Nasılsın?
Yetimim.
Daha iyi görünüyorsun ama.
İşte daha iyi görünmeye çalışıyorum.
Konuşmak falan istersen eğer benimle konuşabilirsin.
Bu durumlarda ne konuşulur bilmiyorum ki Eda.
Yani hani derler ya için atma diye.
Biri hakkında kaç kere ölse de kurtulsam dersen o biri ölür.
Anlamadım.
Ben dünden beri sayıyorum. Sayabildiğim yirmi üç. Ama hepsini ben çocukken söyledim. Onlar sayılmaz değil mi?
Yok yok onlar sayılmaz. Onlar çocukken öyle sinirlendiğinde söylenen şeyler.
Kızdım da öyle çok dedim ya. Ama kaç kere sevip içimden seni çok seviyorum dedim. Hiç.
Oturalım mı?
Ya bir çanta olacaktı buralarda. Siyah, bu boyda.
Anneciğim şimdi sırası mı bunun?
İş bu Feyyza yapılacak. Yani bekleyelim misafirler gelsin de sabaha kadar ağlayalım mı? İş bu. Yapılacak. Bunlar atılacaklar. Şunları da ihtiyacı olanı, sevabını.
Baba.
Aa, giyilir mi bu? Bak. Rahmetli mühendisliği bıraktıktan sonra hiç takım giymedi. Sümerbank'tan bu. Bunu Oğuzhan'a verelim. Terzi bir düzeltir. Yepyeni kumaş.
Olmaz anne, Oğuzhan'a vermeyelim. Oğuzhan bunu giyecek, ben bunu her gördüğümde ağlayacağım. Görmeyeceğimiz birine verelim.
Baban duymasın bu dediğini çok kızar. Duysa çok kızardı. Bak kızım, Oğuzhan da bizim çocuğumuz. İhtiyacı da var. Bu ona verilecek. Ötekiler de sevabına.
Hoş geldiniz. İçeri gelsenize çocuklar.
Yok, biz içeri girmeyelim.
Seni de kapıya çağırmış gibi olduk. Kusura bakma.
Nasılsın Feyyza?
Bir ihtiyacın varsa sormaya geldik.
Biz elimizden geleni ardımıza koymayız, biliyorsun bunu.
Çok sağ olun. Çok sağ olun.
Nasıl da unutmamışlar ablamı.
Efendim tek parti döneminde olanları anlatmaya kalksak var ya. Oho!
Olmayanlar da biliyoruz efendim. Çok parti döneminde aldığınız en çok oy kaç ha?
Bunlar ne ara siyasete girdi ya? Şişt. Feyyza. Nasılsın abi? Feyyza. Sen benim dediklerimi kafana takma tamam mı abiciğim? Hastanede dediklerimi. Bundan sonra beraber yan yana sıkıca durup bu işin altından kalkacağız.
Hangi işin?
Kızım babamın işte. Alışacağız yokluğuna abi.
Alışacağız herhalde.
Koskoca U E F A kupası var. Sizin neyiniz var?
Biz de en zenginiz ama.
Rahmetli Beşiktaşlıydı. Beşiktaş çarşısını severiz, o ayrı konu.
Bunlar ne ara girdi futbola ya? Annem ne durumda?
Ya annem iyi, yukarıda yanında birileri var. Abi amca bavulunu kaybetmiş, deli gibi arıyor. Sen onunla bir ilgileniversene.
Tamam bakarım. Sil gözyaşını artık hadi.
Bir şey unutmadın herhalde değil mi?
Yok yok, aldım her şeyi.
Abi Şükriye abla gidiyor. Ablacığım sağ ol.
Canım ne demek ya, ben yarın yine uğrarım tamam mı?
Tamam.
Ben bir annemlere uğrayacağım.
Ben buradan eve geçerim sonra.
Çok sağ ol.
Görüşürüz.
Sen gitmedin.
Gideyim istiyorsun.
Metin, yanıma gelsene.
Yok ya hiç gitme.
Efendim?
Tahsin Özdemir'le görüşebilir miyim?
Öldü o.
Başınız sağ olsun kızım.
He, sağ ol.
Biz de duyduk da emin olmak için aradık. Annen yanında mı kızım? Telefona ver de onunla da görüşeyim.
Ben bir yukarı çıkıyorum.
Feyyza.
Abin nerede?
Oh. Dışarıdan anne, çağırayım mı?
Yok yok, elleşme. Dolaşsın biraz. Sen de git bir hava al istersen.
Yok, ben sabah aldım havamı anne.
Bugün geri kalan hayatımızın ilk günü. Dört kişi kaldık Metin.
Evet anne.
Siz de kocaman oldunuz. Artık küçük çocuk değilsiniz.
Sen merak etme anne, artık Feyyza da abim de ben de bazı şeylerin farkındayız.
Gitti adamım. Artık ikiniz varsınız. Feyyza var. Birbirimize kenetlenmeliyiz. Biz bir aileyiz. Babanız da öyle isterdi.
Evet anne, evet.
Sizin aklınıza gelmez ama yarından itibaren veraset işleri var. Babanızın mirası falan. Hiç kavga etmeyin oğlum. Feyza'ya da tam pay verin. Babanız da öyle isterdi.
Anne, babam Feyza'nın üstüne hep düşerdi. Kız çocuğu. Sen merak etme, endişe etme hiç. Biz kavga falan etmeyiz. Biz kardeş payını sizden öğrendik.
Ya. Al. Bunlar da sende kalsın. Birkaç tapu köyden. Öyle fazla bir şey değil ama. Babanız motorunuzu da bitirmenizi isterdi.
Öyle mi dedi?
Öyle dedi. Çok büyük iş yapmış çocuklar dedi. Gurur fışkırıyordu gözlerinden.
Anne, kirlilerin arasında buldum. Babamın gömleği. Bunu da yıkayayım mı? Anne.
Ay başım dönüyor benim.
Anne!
Ay nefes alamıyorum.
Kızım su getir, su, su getir, getir. Anne! Eda, ver suyu, ver, ver. İç anne, iç anne, iç anne, iç anne. İç.
Anne.
Anne!
Eda bir şey yap. Ne yapayım, hastaneye götürelim.
Anne! Anne!
Abi araba bul, git taksi çağır, bir şey yapalım. Bir şey yap ne olur.
Çok önemli bir şey olduğunu düşünmüyorlar. Birkaç test yapacaklar. Durumu da anlattım zaten.
Girebiliyor muyuz?
Aha girebilirsiniz dediler.
Eda, söyleyemediğim bir şey yok değil mi Feyyza burada diye?
Ee, yok Metin, test yapacaklar. Baş dönmesi de durdu zaten.
Ya ben abime ulaşamıyorum ya, ortalıkta yok adam ya, arıyorum.
E sen git, ben buradayım.
Allah.
Hı.
İyi ben bir kahve dükkanı falan bakayım, tamam.
İyi, İyiyim ben. Hadi eve götürün beni.
Anneciğim, anneciğim Allah aşkına dur. Test yapıyorlar, çıkartacaklar zaten. Yaslan bir yerine.
Siz beni dert etmeyin. Dert edecek çok şeyiniz var zaten. Beni dert etmeyin.
Annem senin derdin mi olur? Sabret azıcık hadi.
Oğullarım nerede?
Onlar dışarıdalar, gelecekler şimdi. Eda da burada doktoru bekliyor.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor ya?
Hiç. Hiç. Çiçek geldi de dur bakayım kime gelmiş.
Ne oldu kız? Anneme bir şey mi oldu?
Oldu.
Yok artık. Ne oldu kız?
Abi annem
He?
hamile.
He?
Seyirciler hazır mıyız?